Herkese tekrar merhaba. 2022 yılı açılımlarıma devam ediyorum. Daha önceki 4 videoda başarı, kariyer, aile ilişkileri, para ve aşk konusunda 2022 yılında bizleri neler beklediğine bakmıştım. Bunları da elimdeki 6 kategori sembolünden kura çekerek seçmiştim. Şu anda elimde 2 kategori kaldı. Biri sağlık, diğeri de eğitim. Bu alanlarda bizleri neler beklediğine bakacağım. Karıştırıyorum şimdi iki sembolü. Artık hangisi çıkarsa geriye diğeri kalmış olacak. Bir bakalım 2022 yılında topluluğun, kolektifin bilincine, yoğun olan enerjinin bilincine göre yapacağım açılım bize neler söyleyecek. Eğitim. Evet, öğrencilerimizi, eğitmenlerimizi, eğitim alanında bir şeyler bekleyen, gelişmeler bekleyen kişileri ilgilendiren bir açılım olacak bu. Destemi güzelce karıştırıyorum önce. Evet, şimdi diyorum ki eğitim alanında bizleri neler bekliyor 2022 yılında diyerek desteği kestim. Ve 3 kart çekerek başlıyorum. Bu bize nihai durumu, özeti veriyor. Sonra da detayları alacağım. Oo, çok güzel. Bir kere hem kupa üçlüsü hem de değnek altılısı bize eğitimde özellikle sınavlara hazırlananlar, lise sınavlarına girecek olanlar, üniversite sınavlarına girecek olanlar, topluluğun genel bilincini söylüyorum tabii ki. Başarı ve zafer kazanma, üstüne üstlük kutlama ile birlikte geliyor. Kendine güvenli ve ne istediğini bilen ve disiplinli olarak çalışacak olan kişiler bunu kazanacak elbette. İmparator kartı bize bunu veriyor. Şimdi aslında bir süredir belki de öğrenciler için söyleyeyim. Pandemi nedeniyle böyle havada kalmış, askıda kalmış olan, bir donmuş olan bir eğitim süreci vardı. Bu sürecin artık tıkır tıkır işleyeceği bir döneme giriyoruz. 2022'de artık eski zamanlarımıza geri döneceğiz. Güzel gelişmeler olacağını söyleyebilirim sınavlarına da başarı bekleyenler için. Atama bekleyenler, tayin bekleyenler için sürpriz gelişmeler olacağını söylüyor. Yani beklediğiniz, belki de umutsuzca yaklaştığınız bazı konularda emeğinizin hakkını alacağınız, karşılığını göreceğiniz bir süreç var. Emeklerin karşılığının alınıp keyifli bir sürece gireceğinizi de söyleyebilirim aynı zamanda. Kupa dokuzlusu bize bunu veriyor.
Süreç eğitimle alakalı, yani yurt dışına okumaya gitmek isteyenler olabilir, tayin bekleyen öğretmenler olabilir. Dediğim gibi KPSS'ye girecek, LGS'ye girecek, AYT'ye, TYT'ye girecek olanlar için söyleyeceğim. Süreç aslında böyle bitmiş ya da ümidini kesmiş gibi görünenler için aslında bitmediğini, daha yolun başında olduğumuzu ve bu dosyanın kapanmadığını belirtiyor. Beklediğinizden çok daha güzel sonuçlar alacağınız haberi var, müjdesi var burada. Sürpriz olarak sizi bekleyen bir sınav sonuçları veya atama sonuçları olacak diyebilirim. Birazcık gözünüzü karartmanız ve birazcık da cesur olmanız ve biraz çalışmanız gerekiyor, efor sarf etmeniz gerekiyor. Güzel sanatlara hazırlananlar için söyleyeyim. Bütün bir yıl boyunca, benim kızım da güzel sanatlara hazırlanıyor bu arada. O yüzden onun adına da çok sevindim şu anda. Emeklerinin veya yıl boyuncaki hazırlık süreçlerinin sonucunda güzel netice alacağı ve dereceye girme gibi bir durumu olacağını söylüyor. Fakat 2022 yılında özellikle disipline olma, ders çalışma konusunda ya da ne bileyim sınavlara hazırlanma konusunda inişleri çıkışları olabilir kişilerin. Böyle birazcık bazen yoruldum artık çalışmayacağım gibi ruh hallerine girilebilir. İçimizi karartmayalım, ferah tutalım bu konuda. Çünkü o kadar da kuruntuya girmemize gerek yok diyor. Devlet dairesi ve kamuyla ilgili gelişmelerin olacağını söylüyor. Güzel kararların ve güzel haberlerin geleceğini söylüyor. Biraz zorlu ve oldukça kendimize vereceğimiz son zamanlarda, yılın yani yaz ayları gibi sınavlara yaklaşılan dönemlerde veya atama sonuçlarının belli olacağı dönemlerde biraz stresli dönemler, stresli süreçler yaşayabiliriz. Özellikle sınav sonucu bekleyenler için söyleyeyim. İki tane seçeneğin arasında kalacaklar. Ne yapacaklarını bilemeyecekler. Yani aslında bu güzel bir şey çünkü alternatif oluşmuş olacak. Veya atama bekleyenler için de iki tane seçeneğin arasında kalma durumu söz konusu. Kimimiz istediğimiz sonucu alamayabiliriz, hayal kırıklığına uğrayabiliriz ve bu bizi oldukça üzebilir. Beklentimizi yüksek tutmayalım. Yani çok yüksek derecedeki okulları bekleyip sonra bu olmadı diye üzülenlerimiz olacak. Onu söyleyebilirim. Veya aynı şekilde atamasını bekledikleri yer olmayabilir, başka bir yer olabilir. Özellikle de dişil enerjide olan izleyicilerim için söylüyorum. Onlar için başarı, eğitim alanında çok güzel fırsatlar gelecek ellerine. Burstur, işte burslu olarak okuma ya da bir kredinin bağlanması, bir yerden bir ekstra bir eğitim hizmetinin alınması gibi çok radikal bir değişim yaşanacak Büyük oranda okullar yani yeni level'lara geçilecek. İşte ortaokulsa liseye, liseden üniversiteye geçişler için çok radikal değişimler olacak ama herkes karmasını alacak diyor. Yani emeğinin, bileğinin hakkı neyse onu alacağı bir yıl olacak 2022 yılı. Özellikle ebeveynler, anneler, babalar biraz tedirgin ve endişeli olabilirler. Çocukların üzerinde baskılar yapabilirler. Bakın eğitimi belirten aziz kartımız da burada açıldı. Eğitimle ilgili endişeli olunabilir. Biraz kaygılı bir süreç bizi bekliyor olabilir. Fakat nihayetinde artık yeni bir yaşama, yeni bir işte atanıyorsa yeni bir okula, okul kazanıyorsa yeni bir kurumun çatısı altında okumaya başlamak için el sıkışma, yeni bir başlangıç yapmak için çok güzel bir yıl olacak 2022 yılı. Ben bir de yurt dışında Erasmus veya yurt dışı eğitim yapmak isteyenler adına iki kart açmak istiyorum. Biraz daha vakti var diyor bunlar için. Birazcık daha alışkanlıklarını işte yani disipline etmesi, kendini iradesini disipline etmeleri konusunda bu yılda çalışmaları gerekeceğini, emek vermeleri ama sebat etmekten de vazgeçmemeleri gerektiğini bize söylüyor. Eğitimle ilgili bunları söyleyebilirim. 2022 bu anlamda da çok kötü çıkmadı. 2022'den ben gerçekten çok hoşnut olmaya başladım. İnşallah kartlarda açıldığı gibi olur. Geriye de sağlık kaldı zaten. Sağlıkla ilgili açılımımı da diğer videoda sizlere yayınlıyor olacağım. Kendinize özel olarak baktırmak istiyorsanız gerek 2022 yılında yaşanacaklar, gerekse de özel sorularınız için baktırmak istiyorsanız bana 0539 238 19 08 numaralı telefonumdan WhatsApp mesajı yazarak ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bol okumalı, eğitimli, başarılı bir yıl diliyorum.